Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Bu videoda bireysel emeklilik sözleşmesinde stopaj konusuna biraz açıklık getirmek istiyoruz. Stopaj nedir? Ne zaman ödeyeceksiniz? E, kafasını karıştıranlar oluyor. Bazen stopajdan dolayı korkup bireysel emeklilikten kaçanlar olabiliyor. Bunu yaparken de sevgili Mehmet Mescioğlu'nun e, Twitter paylaşımında göstermiş olduğu portföy üzerinden bir hesap yapacağım. Daha önce de kendisinin bir tweet'i üzerinden bir video hazırlamıştık. Bu da ikincisi olacak. Umarım hem kendisi adına hem de bizim adımıza güzel bir video olur. Sizlere de faydalı olur. Şimdi kendisi son yaptığı paylaşımda, bakın burada sekiz Ağustos'ta bu paylaşımı yapmış ve portföyünü paylaşıyor. Diyor ki burada benim birikimlerim bu kadar. Ve kendisinin de yine tweetlerinden bildiğim kadarıyla, doğrudan kendisiyle bir tanışıklığımız yok. Ee, bildiğim kadarıyla on bir yıllık bir bireysel emeklilik portföyü var. Şu anda ekranda gördüğünüz bu portföy on bir yıllık bir portföy ve toplamda yüz yetmiş yedi bin beş yüz kırk iki lira yatırılmış. Tam olarak yaşını bilmiyorum ama elli altı yaşında toplu bir şekilde parayı alıp ayrılacağını söylüyor tweetlerinde. Peki böyle bir durumda Mehmet Bey ne kadar stopaj ödeyecek? Bunu sizlerle birlikte ele almak istedik. Devlet katkısının durumu ne olacak? Buna bakacağız. Şimdi devlet katkısı demişken, eğer siz sistemde en az on yıl kaldıysanız ve elli altı yaşında artık sistemden emekli oluyorsanız, aynı Mehmet Bey'in olduğu gibi buradaki yüz sekiz bin dokuz yüz elli altı liralık devlet katkısının tamamını alıyorsunuz. Hak etmiş vaziyette oluyorsunuz. Dolayısıyla buradan herhangi bir kesintiniz yok. Bu rakamı aşağı yukarı yüz sekiz bin civarında bir parayı devlet katkısı olarak alıyorsunuz. Fakat konu stopaja geldiğinde burada üç farklı oran var ve bu stopaj oranlarını sizlerle burada ekranda paylaşmış olacağım. Eğer on yıldan önce sistemden çıkmanız durumunda on yılı tamamlamadıysanız yüzde on beş stopaja tabi bir gelirden bahsediliyor. on yılı tamamlayıp elli altı yaşını doldurmadıysanız yüzde onluk bir stopaj var. Emeklilik ya da vefat durumları, yani hem on yılı tamamladınız hem elli altı yaşınızı tamamladınız, artık emekli oluyorsunuz. Bu durumda sizin stopaj oranınız sadece yüzde beş olarak belirlenmiş. Peki bu nasıl hesap edilecek? Şimdi bu portföyden, bu sözleşmeden emekli olduğumuzu düşünelim. Burada stopaj olarak ödeyeceğimiz getiri yatırım getirimiz. Yani şurada görmüş olduğunuz bir milyon on beş bin T L. Çünkü bu rakam sadece yatırılan yüz yetmiş yedi bin liradan kazanılan rakam olduğu için stopaja tabi taraf da burası oluyor. Dolayısıyla Mehmet Bey'in portföyünde ciddi bir yatırım getirisi olmuş. Bunu da yüzde beş olarak hesap ettiğimizde elli bin yedi yüz seksen liralık bir stopaj ödemek durumunda kalacağını görüyoruz ayrılma durumunda. Yani burada elli bin sekiz yüz liralık bir stopaj ödeyecek çıkarken şurada yazan toplam birikimin tamamını alacak. Ancak elli bin lirasını stopaj olarak devlete ödeyecek. Dolayısıyla bir milyon iki yüz elli bin lira civarı bir e, çıkışta alacağı para var. Ve tabii ki burada baktığınız zaman devlet katkısının neredeyse yarısını stopaj olarak ödüyor gözüküyor. Peki bu neden böyle? Bir defa Mehmet Bey'in sözleşmesi henüz on bir yıllık, çok uzun vadeli bir sözleşme olsa da yirmi otuz yıllık bir sözleşme değil. Dolayısıyla devlet katkısının da gelebildiği nokta ortada. Zaten yatırılan paraya göre devlet katkısı da oluştuğu için devlet katkısı toplam portföy içerisinde gerçekten çok küçük bir alanda kalmış vaziyette. Tabii bunun içerisinde bu saydığımız sebeplerin haricinde bir de uzun yıllar devlet katkısı fonlarının belirtilen mevzuat gereği devlet tahvillerinde ağırlıklı olarak değerlendirilmesiyle enflasyon karşısında değer kaybetmesinin de etkisi var. Şu anda daha çok hisse senedi ağırlığı artırıldığı için artık biraz daha enflasyona ayak uydurabilir hale geldiler. Devlet katkısı fonları, bireysel emeklilik sistemi de bu anlamda kendini geliştirmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi stopaj sadece elli bin liraydı. Ama dediğim gibi bu sadece Mehmet Bey'in sözleşmesinde geçerli olan yüzde beş oranında. yüzde on olsaydı burada yüz bin liralık bir stopaj ödenecekti. on beş olsaydı da yüz elli bin liralık bir stopaj ödenmek durumunda kalınacaktı. Açıkçası yüz yetmiş yedi bin liralık bir yatırım neticesinde ulaşılan nokta son derece güzel. Lütfen stopajı bahane ederek bireysel emeklilikten uzak durmayın. Buradaki birikim imkanını kaçırmayın diyorum. Bizler tabii ne kadar sistemin iyi taraflarını sizlere sürekli anlatsak da bu tarz böyle can sıkan, problemli gözüken taraflarını da anlatmakla mükellefiz. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Lütfen düşüncelerinizi ve bakış açınızı videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaştırmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.